Mesnevi Zerre otuz dokuz. Mahlukatın en zalimi insandır. İnsan kendi nefsine olan şiddeti muhabbetten dolayı kendisine hizmeti ve menfaati olan şeyleri hem sever hem kıymet verir. Semeresinden istifade gördüğü şeylere abd ve köle olur. Mahlukatın en zalimi insandır. Emanetle ilgili ayeti kerime akla geliyor. O ayetin sonunda insanın çok zalim ve çok cahil olduğu belirtilir. Elbette ki bu hitap emaneti yerine getirmeyen, yanlış yolda kullanan kişiler içindir. Çoğu insanlar emanete hıyanet etmekle bu ayette geçen zalum, çok zalim ve cehul, çok cahil ifadelerine masadak olurlar. Müminler de yanlış işler gördüklerinde yine bu ifadelere muhatap olurlar. En kıymetli aletleri en kıymetsiz yerlerde sarf edip nefsine zulmettin. Öncelikle küfür ve dalalet yolunda gidenlere bakar bu ifade. Bir Müslüman da nefsine uyarak ve şeytanın desiselerine kapılarak harama girdiğinde kendisine emanet olarak verilen cismini ve ruhunu yanlış yolda kullanmakla kendisine zulmetmiş olur. Mesela göz çok kıymetli bir alettir. İnsan harama nazar ettiğinde bu görme makinesine ve onun arkasında ona medet veren beyin tezgahına ve bunların her ikisini de o haram yolda kullanmayı irade eden ruhuna, kalbine zulmetmiş olur. Akıl en kıymetli bir alettir. Kötü şeyde kullanılması akla zulümdür. Kısacası insana verilen o kıymetli aletler, o insanlık mahiyeti hayvandan daha aşağı bir mertebede kullanıldı mı insanlığa zulmedilmiş olunur. İnsan kendisine yardım eden, onu çepeçevre kuşatan bu kadar nimetin içinde yüzerken bütün bunlardan gaflet ederek onları hiç nazara almadan ve düşünmeye değer bulmadan sadece kendi nefsine ve menfaatine ait işlere, işlerle ömrünü geçirirse bütün bu mahlukata da zulmetmiş olur. İnsanın sadece kendisine hizmet eden varlıklara önem verip diğerlerini nazara almamasıdır. Zühre yıldızına kokulu bir zühre çiçeği kadar önem vermemesidir. Hatta zühre yıldızını kokulu bir zühreye mukabil almaz çünkü kendisine menfaati dokunmuyor. Zühre yıldızına bir çiçek kadar önem vermeyen insan zürafaya da koyun kadar önem vermez. Halbuki bütün bunlar Allah'ı zikretmekte ve onun arza halife olarak yarattığı insanoğluna hizmet etmektedirler. Nitekim insanın faydasız sandığı bir canlı türünün ortadan kalktığı bölgelerde ekolojik denge bozulur. Zararlı canlılar ortaya çıkar. Onların popülasyonunda artış gözlenir. İlmen ortaya konmuştur bu. Faydasız sanılan türler aslında dolaylı olarak bize faydalıdır.
İlem eyyühel aziz, mahlukatın en zalimi insandır. İnsan kendi nefsine olan şiddeti muhabbetten dolayı kendisine hizmeti ve menfaati olan şeyleri hem sever hem kıymet verir. Semeresinden istifade gördüğü şeylere abd ve köle olur. Aksi halde ne sever ve ne kıymet verir. Ve keza hayatın icadında ille-i gayiyenin yalnız hayat olduğunu bilir. Cenab-ı Hakk'ın icat ettiği, icat ettiği haylarda hedef ittihaz ettiği binlerce hikmetlerinden haberi yok. Acaba imkan ve ihtimalden hariç midir ki alemde görünen şu eşyayı harika, daha garip, daha harika, daha mucize, daha melek, daha mucize ve melekuti berzahi misali şeylere bazı numune ve bazı esaslar olmasın? Bu tespitler her insanda potansiyel olarak bulunur. Çünkü Allah insanı nihayetsiz hayra da şerre de kabiliyetli bir şekilde yaratmıştır. İnsan bu kabiliyetleri iman ve ibadet ile terbiye ederse âlâ-i illiyine çıkar. Yoksa küfür ve günah ile çürütürse o zaman da esfel safiline sukut eder. İşte insanı zalim ve kendine tapacak kadar bencil yapan insanın küfür ve günahlar ile bilkuvve bulunan şer kabiliyetini inkişaf ettirmesidir. Bu yüzden Kur'an insanı bir cihetle ahsen-i takvim şeklinde tavsif ederken diğer cihette de zalim ve cahil olarak niteler. Biz emaneti göklere, yere, dağlara teklif ettik. Hepsi de onu yüklenmekten kaçındılar ve ondan korktular. İnsan ise onu yüklendi. Gerçekten insan çok zalim, çok cahildir. Biz insanı en mükemmel surette yarattık. Sonra da onu en aşağı derekeye düşürdük. Ancak iman edip makbul işler yapanlar müstesnadır. Onlara ise hiç eksilmeyen ve tükenmeyen bir mükafat vardır. İnsanın fıtratı bir tarla gibidir. Allah bu tarlaya çok hikmetlerin tahakkuku için hayır ve şer tohumlarını beraber ekmiştir. İnsan fıtrat itibariyle hayra da şerre de kabiliyetli olarak yaratılmıştır. Bu hayır ve şer tohumlarının inkişaf ve tekemmül seçimini ise insanın kendi tercihine bırakmıştır. İnsan fıtratına ekilmiş olan bu hayır ve şer tohumlarından birisine kuvvet verip onu neşvünemalandırabilir. Seçim insanda olmasından dolayı mesuliyet ve sorumluluk da insana aittir. Yani insanın önünde iki yol var. Ya iman ve ibadet ile varlık ve benlik davasını bırakıp mütevazi ve diğergam bir kul olacak ya da küfür ve gaflet ile varlık ve benlik davasına sapıp zalim ve bencil birisi olacak. İnsan için her ikisi de mümkündür.